Merhaba arkadaşlar. Excel formatıyla ilgili bir önceki verdiğim eğitimin devamını veriyorum diyebiliriz bu eğitimde. Farklı sitelerden Excel formatına çevirdiğimiz ürünler var. Bu ürünleri Trendyol'a da çevrilmesini istenilmiş. Birkaç arkadaş Trendyol'da özellikle yapmış. Trendyol'daki kısmı da yine çevirdik. Farklı bir markada işlem yaptılar. Gitti gidiyor da ürünün nasıl yüklendiğini, yani Excel formatını alan arkadaşlar da ürünün nasıl yüklendiğini görmeyenler, bilmeyen arkadaşlar vardı. Onu da onlara tek tek gösterdik ama bu sefer Trendyol'daki Excel formatını Trendyol'a nasıl gösterileceğini aynı şekilde burada göstermek istedim. Ürün kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şuradan size öncelikle şu toplu ürün işlemleri diyelim. Bunu göstereyim ilk olarak. Yeni ekleyeceğiniz üründe yeni ürünü ekle diyoruz ve dosya formatını seçiyoruz. Yani indirdiğimiz dosya kısımlarından şuydu bizim yeni eklediğimiz Excel formatı olarak uyarladığımız. Yükle diyoruz. Evet, 228 tane varyantlı ürün aynı kategoride yüklendi. Herhangi bir hata alınmadı gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz siteyi Excel formatına çevirebiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir ayarlama yaptık. Biraz vakit alıyor ama hangi siteyi isterseniz isteyin. Bunu Trendyol, gitti gidiyor, N11 hepsi burada. Bunların hepsini Excel formatına çeviriyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Siteyi Excel formatına çevirmenin bedeli 500 TL. Eğer gitti gidiyor için olacaksa 750 TL. Çünkü gitti gidiyor da varyant sistemi, seçenekli ürün sistemi biraz daha uğraştırıyor, sıkıntılı. Ama diğerlerinde uğraştırmadığı için, yani onlara göre uğraştırmadığı için tüm siteyi komple çevirmeyi, çünkü özellikle bu ürünleri bugün çevirirken arkadaşlarla böyle bir konuda bahsettik. Baktık bayağı bir uğraştırıyor. Tüm siteyi çevirmeyi 500 TL, Trendyol hepsi burada ve N11 için ama gitti gidiyor için 750 TL, bilginiz olsun. Eğer çevirtirmek istediğiniz bir site varsa, yani şu sitenin ürünlerini Excel formatına çevirin, ben entegrasyon firmasıyla çalışmıyorum derseniz o formata çeviriyoruz. Formatı size gönderiyoruz ya da şifrenizi veriyorsunuz. Sayfaya girişini biz yapıyoruz. Sonrasında ürünlerin satışa hazır hale geliyor. Şurada sayfayı yenileyim. Bakalım hata olup olmadığını yine birlikte görmüş olalım. Evet, yüklendi diyor. Herhangi bir hata yok diyor. Burada Ürünü yaptıran kişi, yani bu işlemi bize yaptıran kişi farklı bir markada yapmış. Ben sadece kendi mağazamda size gösterebilmek için böyle bir işlem yaptım. Giyim Bizden diye bir marka açmış. Marka Trendyol'da olmadığı için Trendyol'da da onun sayfasına yaptık. Marka tanımlamasını yeni yaptık. Marka onayı bekliyor şu anda. Marka onaylandıktan sonra muhtemelen hem o kişinin sayfasında hem de bizim sayfamızda yüklenen tüm ürünler satışa açık hale gelecektir. Yani tüm varyantları, bedenleri, renkleri, bunların hepsi Excel formatında tamamen oluşturuluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde işlem yaptırmak isteyen varsa, çünkü bununla ilgili çok mail alıyorduk. Yani entegrasyon firmasıyla çalışmamız şart mı? Entegrasyon firmasıyla çalışmadan Excel formatıyla yükleyebilir miyiz? Nasıl yükleriz? Çevirme konusunda yardımcı alabilir misiniz diye çok çok sorular geliyordu. Özellikle böyle bir aşama yapalım dedik. Çevirme kısmında dediğimiz gibi hangi site olursa olsun Excel formatına çeviriyoruz. Ancak karşılığında bu şekilde bedeller var. Bunu karşıladığınız sürece istediğiniz sitenin ürünleri sitedeki ürün sayısına bakmaksızın Excel formatına çevrilecek arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı satışlar, hayırlı kazançlar.